Arkadaşlar bugün yeni hesap yeni hesabımın şifresini vereceğim. Şimdi hmm, bekle. Ne? Ana hesabım bak. Bu yeni hesap, ana hesabım daha yeni indirdim Roblox'u. Eskiden vardı, şimdi silindi. Ee,
Hmm.
şimdi şifreyi gösteriyorum. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. O alta yazacağım. O içimden yirmi saniye sayacağım. Tamam mı? Tutacağım. Ee,
Boşver.
şey, hmm, sign up yapıyorum. Don, şey yeni bu. Ha.
Arkadaşlar hesap yerine
Bir, iki.
arkadaşlar hesap yerine hesabın yerine bunu gösteriyor.
Önüm şey şimdi. Bu, bu arada adım o değil ha. Şifrem bu.
Yani şifresi şifresi onu şey arkadaşlar. Şimdi ben anlatıyorum. Bu bu şifresi şifre olan yerine yazmıyor. Da bu, bunu şifre olarak görüyor.
Evet, şifre.
Tamam.
Şifre, tamam mı?
Burayı şifre olarak yazıyor.
Görüşürüz. Bay bay.